Merhaba sevgili seyirciler. Yol ve Pedal Günlükleri programımızın bu bölümünde bisiklet influencer'ından bahsedeceğiz. Bisiklet influencer.
Influencer, influencer.
<laughs> Ne demek? <laughs> Söyleyemedim şu anda, tam telaffuz yapamadım. Türkçe karşılığı ne demek Cengiz Yargıç?
Evet, şimdi modern isimler oluyor ya böyle uydurulunca böyle güzel, büyük bir şey oluyor. Yani biz bunu e, şey olsun diye kullandık. Günün modern popülist bir şeyi bu, sistemi. Biz de bunu bisiklet influencer dedik. Aslında olay şu: etkileşim yapan, etkileyici bir konu hakkında bunu insanlara doğal olarak anlatan kişiler aslında. Şimdi bu sosyal medyanın getirdiği bir avantaj. Sosyal medya aslında güzel bir olay. Niye? Herkes e, kendisini ifade edebiliyor. Çünkü biliyorsun medyada ifade edemiyorsun. Yani medya kanallara e, kendine güdümlü bir taraflar var. Oraya göre konuşabiliyor. Allah'tan Tele bir'deyiz de.
<laughs> Özgürüz Tele bir, <laughs> özgür bir kanal. İstediğimizi konuşabiliyoruz. Evet. Biz de Tele bir'in bu olanağından faydalanıyoruz.
Şimdi dedik ki sosyal medyada şu günlerde bir gündem var ya, birileri işte paralar kazanıyor falan filan. İnsanlar da böyle zannediyor. Zannediyor ki ben diyor şatravanlık yapınca para akıyor.
Evet.
Hayır, olay o değil. Ee, konu yani madem böyle sosyal medya diye bir avantaj var, iyi bir imkan. Bunu niye doğru düz kullanmıyoruz dedik ve bisiklet influencer'ı <laughs> şöyle gelişti. Biz bisiklet kullanıcılarıyız ve aynı zamanda birçok bölgede bisiklet kullanan arkadaşlarımız var. Ama biz inisiyatif olarak e, biliyorsunuz bizim program da sponsorsuz bir program. Sponsorumuz olmadığı için ve göbekten de bağımız olmadığı için biz rahatça konuları anlatabiliyoruz. Yani bisikletin kullanımı konusunda insanlara diyoruz ki bisiklet sağlıklıdır, çevrecidir, ekonomiktir. Bunu kullanırsan doğaya da faydan olur, insanlığa da faydan olur, çocuklara da gelişimine fayda olur. Bu anlamda biz aslında belediyelerin veyahut da işte Spor Bakanlığı'nın veyahut da Ulaşım Daire Başkanlıklarının, işte böyle böyle isimler var ya, bir sürü isimler.
Bir sürü isim var ama
Bunların yapması gerekeni yapıyoruz.
evet.
Veyahut da Milli Eğitim Bakanlığı, değil mi? Okullarda hani geçen hafta da konuştuk ya, okullarda bisiklet eğitimi yapılmalı, beden eğitimi dersi var.
Evet.
E biz ne yapıyoruz? Biz insanlara bisiklet sürmeyi öğretiyoruz. Bunu öğretirken de e, özgür irademizle yapıyoruz.
Ya işbirlikçi olmaya davet ediyoruz aslında. Hem kendi bölgesinde bisiklet sürmeyi bilip de bunu kendi bölgesinde sürmeyi bilmeyenlere öğretmek, hem de e, bisiklet e, dükkanları, E, var.
Evet. Var. Çünkü biz şöyle düşünüyoruz. Hani gidip bir firma veyahut da birinin adı altında bu işleri yapmak yerine yerel olmak. Yerel her zaman güzeldir. Küçük.
Evet.
Yerelde ne var? Yerel dükkan bir kere samimidir. Kurumsallık var ya, kurumsallık adının altında <laughs> şeyler.
E, tabii, tabii, evet.
Şimdi yerel dükkanlarda e, evet haklılar. Bisiklet satmaları gerekiyor. Bir ticaret yapmışlar. E biz de zaten bisiklet sürmeyi öğrettiğimiz zaman insanlar da bisiklet almak istiyor. Gayet doğal olarak. Ve şu yanılgı var. Diyorlar ki ben internette gördüm. Aa, büyük marketler var ya şimdi her şeyi satıyorlar ya.
Evet, marketler artık gıda dışında artık bisiklet, her şeyi satmaya başladılar.
Kırtasiye oldu, manav oldu, her şey oldu.
Evet, evet.
Ve bisikleti de koydu işin içine.
Evet.
E biz de diyoruz ki bu sefer hayır, bisiklet internetten öyle bakkaldan, marketten alınmaz. Bisiklet gidip görülerek alınır. Resmine bakarak da alınmaz. Ama bu anlamda eğer biz belirli yerlere güdümlü olsaydık, biz diyecektik ki bu markayı al, bu güzel, bu, çünkü onu satmaya çalışırdık.
Evet.
Biz burada da gayet özgür olarak kişiye bakıyoruz çünkü diyoruz ki sana gerekli olan bu. Senin bulunduğun bölgedeki bisikletin şartları bu ve senin kullanabileceğin bisiklet de bu. Bunu doğru olarak söylüyoruz ve insanları da doğru olarak yönlendiriyoruz. Bunu da hem işte Tele bir'de yayınlanan bu programımızda rahatça anlatıyoruz hem de sosyal medyalarımızdan da rahatça anlatıyoruz.
Aslında bu bir işbirliği. Yani e, bisiklet eğitmenleri, bisiklet dük- dükkanları ve bisiklet inisiyatifinin ortak bir işbirliği. Yani sen kendi bölgende bisiklet sürmeyi biliyorsun, e, bunu öğretmek istiyorsun. Evet, bisiklet eğitmenisin. O zaman bir dükkanla anlaş, bisiklet dükkanıyla birlikte ortak hareket et. O bölgede bisiklet sürmeyi öğrettiğin kişilere bisiklet doğru bisiklet seçimi konusunda da yardımcı ol.
Aynı zamanda şu da var. Şimdi bisiklet mağazaları şudur. Bisikletler dizilir, fabrikasyon gelir. Bir kişi geldiği zaman bir kere bisikleti denemesi lazım. Hani ama e, fabrikasyon gelir, gelen ve kurulumu yapılmayan bir bisikleti deneme şansı yoktur mağazada. E, bunun için ne yapıyor? Eğer mağaza çalışanı direkt elindeki bisikleti alıyor, rengine, sepetine bakıyorlar. <laughs> Bir de böyle bir şey var. Rengi kırmızı olsun, sepet olsun, tamam diyorlar, harika bisiklet. Yok, öyle değil ki. Senin amacına göre olması lazım. E bunu da mağaza çalışanı haklı olarak diyor ki bu iyidir size.
Ee, biz bu anlamda da bisiklet alan kişi mağazada aldığı zaman e, bunun vitesini bilmesi lazım. Vites kullanımı önemli bakın. Eğer vitesleri yanlış vites kullandığı zaman o bisikletin ömrü azalır. Sonra ses gelmeye başlar. Der ki ya bu bisiklet böyle. E bir mağazadaki insanın da bunu uzun uzun vitesleri anlatabilme şansı yok. E bisikleti aldı, düz yolda sürüyor. Yokuşlarda zorladı, çatırt gitti. Yani bisiklet öyle bir şey ki tellerden, böyle ince şeylerden yapılı, narin bir araç. Bunun kullanım özelliklerini anlatıyoruz. Bunun da mağazanın yapabilme şansı yok. Aynı zamanda sosyal medya, evet güzel bir olay. Mağazanın da kendisini tanıtabilmesi lazım. Ama bir mağazanın gidip ne kendisi bu sosyal medyada içerik üretebiliyor, ne de gidip bir ajansa bunu verdiği zaman ajans bu işten anlıyor. Yani ajansa kreatiflik adına oradan Avrupa fotoğrafları buluyor, yapıştırıyor yazıyı, diyor ki sana sosyal medya paylaşımı yaptım. Öteki taraftan da mağaza çalışanı diyor ki abi çektim, al sana sosyal medya için paylaş. Bizim ise yaptığımız sosyal medyayı doğru kullanmakla birlikte bu içerik üretimini doğru şekilde yapıyoruz. Aynı zamanda çünkü biz turlar da yaptığımız için bisiklet alındı. E, bisiklet aldın, ne yaptın? Çünkü çoğu kişi aldığı zaman balkonda yatıyor. Evlerin altlarına git bak, sitelerin altında bisiklet mezarlığı olmuş. E bu bisiklet kullanılmalı. Yani bir insan heves etti, bisiklet aldı. Sen bu bisikleti kullanmalısın. Tura çıkmalısın, trafiğe çıkmalısın, işe gidi, gidip gelmelisin. Çocuklar okula gitmeli, değil mi?
Tabii bisikletle günlük hayatının işine, içine almalı. Yani bisiklet dediğin o hem bir spor değil ki bisiklet. Bisikleti ulaşım amaçlı, e, işte markete, pazara giderken kullanabileceğin, işe giderken kullanabileceğin bir araç bisiklet. E, bir e, spor aracı olarak yani hız yapayım, işte bir yerden bir yere gideyim değil. Bisikleti normal yürümek gibi kullanmak amaçlı bisiklet.
Evet.
Evet.
Biz de işin bu tarafındayız. Ve biz de yerel arkadaşlarımız olduğu için ve herkes kendi bölgesinde olduğu için bu paylaşımlar birçok bölgede yerel arkadaşların çoğunluğu olduğu için büyük bir imkana sahibiz. Yani tek merkezden, tek elden, tek sermaye ile yürütülmek yerine evet, inisiyatif sahibi birçok kişinin kendi bulunduğu bölgelerde doğru bilgileri aktarmak sonucunda büyük bir etkileşime sahibiz. Evet, bu anlamda biz, işte o kelime neydi?
Influencer <laughs> söyleyemediğimiz ama Türkçesi etkileyici olan, <laughs> etkileşim olan.
Evet, etkileşim olan. Büyük bir etkileşime giriyoruz. Ve aynı zamanda bizim bu yol ve pedal günlükleri bisiklet adına Televizyonlarda yapılan tek program.
Evet.
Bu yani başka bir program yok bu anlamda, değil mi? Yani sağlık programı diyorsun, herkes sağlık yapıyor.
E, tabii televizyon programları e, bisiklet adına, bisiklet konusunda, bilinçlendirme konusunda, bisikletin doğru seçimi, bisiklet eğitimi konusunda e, maalesef televizyonda pek bir program bulamıyoruz. Yani ben de o yüzden bizim programımızı tek olarak görüyorum bu anlamda. Ne dersin?
Aslında bu bizim yapmaya çalıştığımız şeyi, değil mi? Bisiklet fabrikaları var. Bunlar yapmalı. Yani sen bir şey üretiyorsan, değil mi? Bir ürettiğin mal varsa bunun kullanımını da anlatmak zorundasın.
Tabii.
Bunun çünkü öyle bir yaptılar ki şimdi şu son dönemde. E, teknoloji gelişiyor adı altında e, her şeyi değiştirdiler sistemde. Ama bunun kullanımını anlatman lazım. Şu bile yok bak. Bisikleti kutusu var, mağazası var. Ya bir kitapçık koy yanına. Veyahut da bunun kullanımıyla ilgili, değil mi? Sen de bir şey yap. Bunun kullanımı hakkında insanlar şu anda YouTube'dan ne yapıyorlar? Bu nasıl kullanılır? Arkadaş sen niye yapmıyorsun? Yani mağazasın, bunu ürettin, çıkarttın. Ar-Ge denen bir şey var. Araştırma, geliştirme. İşte onların yapması gerekeni biz yapıyoruz. Bu anlamda ev müsaade. Diyoruz ki size böyle bir sistemde biz o zaman karşılıklı bir işbirliği var.
İşbirliği yapalım.
Ama nasıl bir işbirliği? Güdümlü olmayan bir işbirliği. Ben doğruları söylemekten hiçbir zaman işte bana sponsorluk versen ne olacak, vermesen ne olacak? Çünkü biz zaten kendi bu işin kendisinin bir getirisi var. Biz bir getiri içindeyiz. O getirine biz insanlarla bisikletle geziyoruz. Getirimiz bu ha. Sponsorluk anlayışımız bu bizim. Biz öyle yüklü paralar, işte o birilerinin enerjiyi yapıp da paralar alması değil. Bizim kazancımız bisikletle sağlıklı, doğayı, çevreyi koruyarak bir kazanç elde ediyoruz.
Evet. Ee, teşekkür ederim Cengiz Yargıç. Ee, Yol ve Pedal Günlükleri programımızın bu bölümünde bisiklet influencer'ı konuştuk. Toparlayacak olursak e, biz bu bisikleti e, geniş kitlelere yaymak için mücadele ediyoruz. Bunun için de e, herkesin yerel e, bisiklet dükkanları ve yerel bisiklet eğitmenleriyle birlikte işbirliği halinde olarak bisiklet sürmeyi bilmeyenlere hem bisiklet sürmeyi öğretiyoruz hem de doğru bisiklet tercihi yapma konusunda onlara e, yol gösteriyoruz. E, bu programımızın da sonuna geldik. Gelecek programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.